Sizle oyun oynayacağım şu anda. Ben marketten alacağım şeylerin resmini bu kağıda çizdim, tamam mı?
Tamam.
Buraya koyacağım. 5 tane sen alacaksın, 5 tane sen alacaksın.
Tamam.
Bilebilecek misiniz? Bu bir oyun. Şimdi şuraya şöyle koyayım.
Hadi koy.
Alın bakalım şöyle.
Ben bir tane bu.
Al İlkkan, 5 tane al anneciğim.
Bir tane bu.
Sude fazla aldın sen.
3, 4, 5.
Sude kaç tane var elinde senin?
4, 5.
1, 2, 3, 4.
Bana bir tane daha lazım. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
Ben 5 tane bir.
Ben de.
Tamam.
1, bak 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam.
Şimdi açın.
Göstermeyecek miyiz?
Yok, göstereceksiniz. Göreceğiz. Koyun şöyle.
Ben anladım.
Sude o ne?
Süt.
Tamam geç. Söylemeyeceğim şimdi. O ne? Sude bir bilsin.
Şey bu.
Bunlar eve ihtiyaç olan şeyler.
Ya.
Neyse geç onu.
Bulamadım onu.
O ne?
Şey bu. Kiraz.
Koy bakalım.
Domates.
Geç. Bakalım.
Ay. Benimkiler mi onlar?
Sude sana. Şu senin kendim. Sude göster. O ne olabilir? Şöyle bakalım. Sence ne olabilir?
Bilmem. Ha, çamaşır suyu.
Mark
Yok. Çamaşır bir şey ama bilmiyorum adını.
sen de.
Dondurma.
Evet.
Tuğba abla, ben yalnız şunun ve şunun ne olduğuna, şunun ne olduğunu anlamadım.
Onu ben size bakayım.
Çamaşır suyu.
Geç annem, söylemeyeceğim alacak alırken.
Havuç. Bu ne? Kiraz.
Oğlum bak burada bir şey var. Ben sana bunu sadece kopya olarak vereyim biraz. Burada bir kutu var, tamam mı? Bu kutunun içinde asıl şey ama buraya da o kutudan çıkartılıp dilimlenmiş halini koydum.
Tamam.
Domates de daha lezzetli olur. Tamam mı? Burada bir kabın içinde bu.
Domatesli mi?
Evet. Senin sevmediğin bir şey, tamam mı? Biraz kopya verdim. Kahvaltılık. O ne?
Mandalina falan. Mandalina falan var.
Bilebilecek misiniz bakalım? Kaçta kaç yapacaksınız?
Tamam, biraz zor.
Sonunda ödül var. Ben size bir ödül vereceğim.
Ne?
Sürpriz.
Bu ne Tuğba abla? Bunu hiç anlamadım.
Bakayım bir. Aslında her evde olması gereken, her öğünde yenen bir şey.
Söyleyeyim mi? Muz.
Oğlum her öğünde diyorum. Her öğünde yemekte yiyor musun? Yemekte yediğimiz bir şey.
Tamam.
Yoğurt.
Yoğurda benzer bir tipi var mı çocuklar?
Ya anlamadım ki, atıyorum şu an.
Kavun. Karpuz. Kavun ya da karpuz.
Ya bu ne ya?
Bakayım bir. Tekrar göster.
Kavun ya da karpuzdur.
Tekrar biraz daha açıklayayım ya. Her öğünde ne zaman yemek yerseniz sofrada olan bir şey. Asla vazgeçilmez evlerimizde.
Masa.
Masa mı? Marketten masa mı alacağız? <laughs>
Karpuz bence ya.
Ya da kavun.
Ben karpuz olsaydı karpuzu çizerdim, yanına da dilim koyardım. Nasıl domateste mesela o şuradaki meyvede aynı şeyi yaptıysam.
Ya. <laughs> Ne ya?
Kavundu.
Hiç aklına gelmiyor mu?
Aa.
Kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde ne olursa olsun o sofrada muhakkak olur.
Çay mı?
Hayır. Muhakkak olur.
Tabak.
Hayır.
O yenmiyor.
İlkkan sen söyle anne. Her öğün yiyebileceğimiz bir şey.
Yumurta.
Oğlum her öğün yumurta yiyor muyuz? O kahvaltıda yediğimiz bir şey yumurta.
Sevdim bacımı.
Sivrisinek mi geldi üstüne?
Çok sevmiş üstümü. Bakıyordu, inceliyordu. Pislik var mı yok mu diye.
Var mı pislik?
Yokmuş.
Yok muymuş? Gidi.
Giderken de söyledi. Bak ben sana söyleyeyim.
Kağıtlarınızı karıştırmayın.
Tamam.
Sude al birazcık. Al şuradan poşet al. Bak bak şurada.
Bir 5 tane al söyle.
Heh.
Değil mi?
Tamam. Alacağımız şeyleri ben azar azar aldırtırım size, tamam mı?
Bu tavuk tavuk.
Bazıları doğru olmayabilir.
Bu tavuk buldum.
Neymiş o?
Tavuk. Çünkü bu nereden buldum?
Nereden?
Çünkü bunlara tavuk benziyor. Şöyle kanat gibi. Kanat gibi tavuk.
But mu?
Bunları buraya koyuyorum.
Tamam.
Bu yumurta değil mi Tuğba abla?
Hoş geldiniz. Bilemeyeceğim Sudeciğim. Al.
Söyleyemeyecek ki.
Ama doğruysa söyle Tuğba abla.
Al sen, önemli değil. Al, ben zaten ihtiyaçlarımı kendim de alacağım.
Bitince eve gideceğiz, sonra söyleyecek bize.
He, eve gidince söyleyeceğim, tamam mı? Sen al.
Şimdi ben de.
Sen de al anneciğim.
Ya arkadaşlar bu kanat da Sude kandırmaya çalışıyor.
Ekmek şu taraftaydı.
Tamam hadi.
Hadi. Hayır şu.
Ben göstereyim. Kanat nerede anne?
Oğlum eğer kanat diyorsan kanat kalmamış burada, yok.
Ha bak şu tavuk. Ya.
Aşağı marketten alırız onu, tamam.
Alayım.
Ben söylemeyeceğim, sen alacaksın.
Şu yardım edeyim mi? Evdeyim.
Şey kağıtları.
Peki oğlum.
Sude hangisini alacaksın?
Şu var.
Al hadi bakalım.
Alamam.
Aç oraya. Aferin.
Aa bak. İkisi de cif anne.
Seninki de farklı, onunki farklı anneciğim. İkisi de farklı.
Şunlardan.
Bak bir resme uyuyor mu resimdekiyle?
Bu.
Tamam. İlkkan sen resmini al şimdi, sen de anlarsın.
Bak şuna bak.
Bu mu? Bu mu? Ha bak bu.
Bilmiyorum.
Acaba alamıyorum.
Alabiliyor musun?
Ne oldu ya? Onu alalım. Düştüğü için önemli.
Evet. Al. Bu benim.
Sude sen alacaklarını aldın herhalde.
Mangunum, mangunum, mangunum benim mangunum.
İlkkan sen ilkini buldun mu? İlk alacağını aldın herhalde.
Evet, şu.
Ne aldın?
Cif.
Hayır, o seninki bulaşık deterjan oluyor o zaman.
Ay İlayda çok tatlıyım. Nasıl nefes alıyor? Peynir.
O zaman şuradan seçin bakalım. Bulabilecek misiniz?
T.
Şeyle.
T'de ben.
Şu mu? Yok değil.
T, T, T.
İlkkan. Hadi alın gidelim hadi.
Hangisini alacağım?
Bir tanesini alın, fark etmez. Sude yardım etsen.
Yeşil alalım.
İlkkan çekil oradan.
Yeşil alalım. Şunu alalım. Benim var.
Tamam. Hadi geçin.
<laughs> Kan dolaba giriyor.
<laughs>
Ne aldınız bakalım? Onu çok iyi biliyorsun ya, o yüzden onu elinden bırakmıyorsun değil mi? Kesinsin onda, eminsin.
Aa, birisi bedavaymış.
Nasıl bedava değilmiş, %50 indirimmiş oğlum. İki tane al o zaman.
Yani bedava gibi. Al.
Hadi koyun gidin arabaya.
La la la. Ya. Kapıyı alsam da havuç.
Bilmiyorum. Hem havuç hem kanat al o zaman. Ben size söylerim, açıklarım orada. Sen neye benzettin?
Kanata.
Sen?
Havuç. Niye kanata benzetiyorsun? Şöyle şöyle şeyler var ya, kemikler.
Ondan mı diyorsun?
Evet.
Onlar kemik değil.
Ne? Tamam.
İlkkan ne yapıyorsun?
Ay.
Dur. Dur. Çek. Heh.
Kağıdını düştü, tutar mısın?
Tamam. Havuç diyorsun demek.
Evet. Hayır havuç demiyorum, sayılır dedin.
Tamam, biriniz havuç dediniz. Yine de alın siz. Ben size açıklayacağım.
Bence havuç.
Ya kanat bence. Havucu. Ne biçim havuç? Sapı yok havuç. Çıkartayım.
Evet.
Neredeydi?
Market alışverişimiz bitti şu anda.
Evet.
O Sude'ninki. Şimdi hepsini tek tek açıklayacağım.
Evet.
Biz kanat almaya gittik. Kanat bulamadık.
Evet. O yüzden bu çaldı.
O yüzden havuç mu kanat mı bakacağız. Tamam mı? Şimdi Sude seninkinden başlayalım. Ekmek. Doğru.
Evet, ekmek almış.
Domates. Çok da güzel çizmişim ya.
Evet, çok güzel.
Doğru. Bu cifti. Zaten işaretinden anladılar. Bunda çok kararsız kaldın. En sonunda yumurta dedin. Yumurtayı aldın. Tebrik ediyorum seni. Bu da süt. Tebrikler. 5'te 5. İlkkan seninkine bakalım. Seninki evet, o kadar seçim arasında bulaşık deterjanını buldun, seçtin. Tebrik ediyorum. Bu peynirdi. Tam istediğimi aldın. Onu da tebrik ediyorum. Başka alsaydın yenmeyebilirdi. Bu Magnum. Onu da tebrik ediyorum.
Zaten kabından belli arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu kanat çizmiştim. Havuç mu kanat mı havuç mu kanat mı derken havuç da aldık, kanat da alacaktık.
Ben.
Kanat bulamadık. Onu da kabul ediyoruz.
Evet.
Çünkü Sude havuç dedi, İlkkan kanat demişti.
Bu da limon. Evet.
Bu da limon. Tebrik ediyorum. 5'te 5. İkinizi de. Şimdi ödül ne biliyor musunuz?
Dondurma.
Nereden biliyorsun?
Mangum. Nereden mi? Çünkü mangumdan.
Magnum'dan. O zaman şimdi dondurmalarınızı yiyebilirsiniz.
Bitti halim şurada.
Bitterli mi? Yoksa klasik mi?
Ben çikolatalı.
Hadi bakalım ödüllerinizi seçin. İkinizden bir tanesi.
Ben bu. Sen de var. Ne yapalım?
Ben de.
Sizi tebrik ediyorum. 5'te 5 yapıp Magnum'ları hak ettiniz.
Evet.
Değil mi İlayda? Zaten o Magnum'u sizin için sürpriz olsun diye koymuştum.
Küfür etmeyin arkadaşlar. Canınız çeker çeker. Evet.
İlayda nereye gidiyorsun? İlayda. Magnum'unu aldı gidiyor İlayda. İlayda. Hoşçakalın.
Bay bay. Bu arada video çok güzel oldu değil mi?